Burası Düzce, mevsimlerden sonbahar. Ne çok duygu barındırıyor içinde, değil mi sonbahar? Tıpkı Düzce gibi, tıpkı bu şehir gibi. Sonbahar ile şehir fotoğraf albümünde eski bir sayfa kılığına bürünür. Alır gider seni eski günlere. O küçük ama gönüllerde kocaman yer tutan eski Düzce'ye. Marif tarlasında top oynamayı, park gazinosundaki Baba Muharrem'in çay ocağından demli çay içmenin zevkini, Zincirlikuyu Çeşmesi'nin o ab-ı hayat olan suyundan içmeyi, rahmetli Ali ve Galip kardeşlerin o nefis Arnavut köftesini, hastanenin önünden kömür dumanında dağa tomruk almaya giden Dekovil'in gidişini izlemeyi, Tekel binasını, Yeşilyurt Oteli'ni, Bayram Sineması'nı, Lale Sineması'nı, Nur Sineması'nı, panayırları, pazarda satış yapan limonatacıları. Hasılı kaybolan, tükenen, yok olan ne kadar güzel şey varsa hatırlatır insana. Sararıp düşen yapraklar.
1321-1323 yılları arasında Konuralp Gazi'nin o zamanki adıyla Düzpazar'ı fethetmesiyle bölge Osmanlı hakimiyetine geçer. 14. yüzyıldan itibaren bölge Konrapa ismiyle anılır. O zamanlar köyler tarafından pazar olarak seçildiği için ova ortasındaki köye Düzce Pazarı denmiştir. Osmanlı İmparatorluğu döneminde Düzce, donanmanın kereste ihtiyacını karşılamada büyük rol oynamıştır. Ayrıca payitaht İstanbul'u Erzurum ve Sivas'a bağlayan yolun üzerinde olması Düzce'nin önemini artırmıştır. 18. ve 19. yüzyıllarda Sultan Abdülaziz ve Sultan Abdülmecit döneminde Kafkasya, Doğu Karadeniz, Doğu Anadolu ve Rumeli'den gelen göçmenler şehrin nüfusunun artmasında ve büyümesinde önemli rol oynamışlardır. Düzce'ye yerleşenler hayallerini, umutlarını, mesleklerini, hayat tarzlarını, sanat ve kültürlerini beraberlerinde getirdiler. Böylece göç edenlerin hiçbirisi örf, adet ve geleneklerinin hiçbirisini terk etmemiş, çeşit çeşit kültürler bölgemizin zenginliğini oluşturmuşlar, Türk mutfağında da Düzce'nin lezzetlerine lezzet katmışlardır. Bu nedenle Düzce'yi Sefine-i Nuh, yani Nuh'un gemisi olarak tanımlayanlar da vardır. Zira yaşadıkları yerdeki zulümden kaçan kişilerin toplandıkları yer Düzce olmuştur.
Düzce'nin tarihi 1324 yılında Osmanlı'nın kurucusu Osman Bey'in komutanlarından Konuralp Bey'in burayı fethiyle başladı. 1324 yılından sonra 1876 yılına kadar burada bölgenin bütün değerli malları ve halkın ürettiği mallar burada sergilendi, burada pazarlandı. Ve o gün itibarıyla Düzce'ye pazar, düz pazar, düz olduğu için, düzlük yer olduğu için düz pazar şeklinde adı öyleydi. Merkez Konuralp'ti. Düzce diye bir oluşum yoktu o zaman.
Düzce'de Türkiye'nin mozaiğidir Düzce.
Her milletten insan, her bölgeden insan var Türkiye'de. Bir ara Tatarlar geldi, ondan sonra Boşnaklar geldi, Gürcüler geldi, Çerkezler daha önce gelmiş. Esas ilk gelenler Çerkezler, Abazalar. Ondan sonra işte hatta onlar köylerde falan yaşamışlar, dillerini falan devam ettirmişler. Hamidiye Mahallesi bir de Çay Mahallesi Kırım Türklerinin yerleşim mahalleleriydi. Orada o kültürle yetiştik Allah'a şükür. İşte Tatar börekleri çok meşhurdur, çiğ böreği meşhurdur.
1869 yılına kadar nahiye olan Düzce, 1870 yılında kaza oldu ve Kastamonu vilayetinin Bolu sancağı haline geldi. İlk kaymakam Mithat Kemal Bey'dir. Cumhuriyet döneminde Düzce, sanayi ve ticari alanda gelişme ve büyüme yaşadı. Bu büyüme sosyal alanda da hareketliliğin oluşmasına neden oldu. Düzce'de 1950 yılında Demokrat Parti'nin iktidara gelmesiyle ekonomik gelişmeler yaşanır. Bu dönemde Düzce Ortaokulu, Düzce Lisesi, Verem Savaş Hastanesi, Devlet Hastanesi gibi toplum hayatını etkileyen kurumlar faaliyete geçer. O dönemlerde Ankara ve İstanbul arasında ana yol üzerinde olan Düzce, Akçakoca ve Ereğli yolları sayesinde Karadeniz ile bağlantısı olan şehirdir. Bu konumu nedeniyle ticari ve medeni hayatın gelişmesine neden olmuştur. O zamanlar Düzce hem nüfus yoğunluğu hem de ekonomik yapısı itibariyle Bolu'nun en gelişmiş ilçesidir.
1876 yılında Rusya'dan ve efendim Balkanlardan göçler yüzünden Düzce'nin nüfusu çoğaldı. Bu nüfusun çoğalması üzerine Osmanlı İmparatorluğu tarafından bu nüfus yoğunluğuna göre buraya bir kaza olma şeyi hakkı tanındı. Çalışmalar başladı. 1881 yılında da Düzce kaza oldu. 1881 yılından 1999 yılına kadar, 1999 yılında rahmetli Bakanımız Sayın Avni Akyol'un himmetleri, gayretleri sonucunda Düzce vilayet oldu. 1999 vilayet oldu.
Bu şehrin hikayesi belgeselinin birinci bölümünde de anlattığımız gibi 1324 yılında Konuralp Gazi'nin bölgeyi fethiyle başlayan Düzce tarihimiz Osmanlı İmparatorluğu zamanında civardaki sancaklar tarafından yönetilmiş, Cumhuriyet'in kurulması ile nahiye, ilçe ve bugünkü vilayet durumuna gelmiştir.
Tarihi boyunca birçok kritik olaylar ve tarihe iz düşürecek gerçeklere de ev sahipliği yapan Düzce, bünyesindeki etnik kimlikler dolayısıyla çok zengin bir kültüre sahip olduğu gibi bu kozmopolit yapısıyla her zaman cazibe merkezi olmuştur. Merhum Cumhurbaşkanı Turgut Özal bir konuşmasında Düzce'den şöyle söz etmiştir. Düzce küçük Türkiye'dir. Orası Türkiye'deki tüm alt kimlikleri barındıran muhteşem bir kültür hazinesine sahip bir şehrimiz. Düzce'de hangi siyasi parti kazanırsa kazansın, hangi siyasi parti birinci olursa olsun Türkiye'de de aynı parti iktidar olur demiştir. Bölgenin fethinden günümüze kadar yüzlerce yıllık tarihi ve kültür olan bu şehirde maalesef o günleri yansıtacak hiçbir obje ya da nesne kalmamış. Bu zenginliğimiz ne yazık ki bugünlere yansıtılamamıştır. İşte bu bölümümüzde sizleri o günlere, eski Düzce'ye götürmek istiyoruz.
Ağırlıklı nüfusun kırsal kesimin oluşturduğu Düzce'de memurlar dışında işletme çalıştıran yerler çok azdır. Bolu Caddesi'nde bulunan Düzce'nin ilk sanayi kuruluşu Ariş Atölye Oto Yapım Merkezi ve rahmetli Fettah Tütüncüoğlu'nun Karaca Deresi üzerinde kurduğu un fabrikasıdır. Ayrıca eski stadyumun yanındaki bataklık alanda Kültür Mahallesi denilen yerde oto tamircileri bulunmaktaydı.
Uzun Mustafa, Kiremit Hoca, Sancaklar, hatta Metek Toki, Metek Köyü, hep oralar, Darcı Köyü, hepsi çevre köylerdi yani. Çay Mahallesi, Nusrettin Mahallesi, Burhaniye Mahallesi, Cedidiye Mahallesi, Şerefiye Mahallesi, bir de Çay Mahallesi işte. Evet, 7 mahalle vardı. O zamanlar işte 15 bin civarındaydı. O yaklaşık o civarlardaydı.
Köyümün kuruluşu Düzce'nin kuruluş tarihinden önce, elimde kayıtlarla konuşuyorum, belgeleyebilirim. Düzce'yi kuran da Ağaköy'ü. Büyük Merkez Camisi'ni yapanlar da Ağaköylüler. Askerlik şubesinin yerini veren de Ağaköylüler. Çünkü bunlar Abdülhamit'ten beylik tapuları almışlar. Bunlara bey ismi takılmış. Bunlar Mardin, Midyat'tan gelmişler. Kimisi Malatya, Arapkir'den gelmişler. Hayatta soyadlarıyla da Düzce'de meşhurlar.
İbrahimoğulları, İbrahimoğlu Pasajı. Salim Bey'in çocukları. Evet. Postanenin yerini de ilk verenler onlardan. Büyük caminin yerini de onlar vermişler.
Parça parça her yerlerde tamirciler. Toplandık. Dediler, dedi ki bir sanayi çarşısı kuralım. Nerede bakalım? Kervan'da var. Kamil Kozak milletvekili o zaman.
Evet.
Oraya çekmek istedi. Öztürkler 3 lira istedi. Orası 6 lira istedi.
Evet.
Biz hemen burayı zaten, burası da 6 lira istedi. Burayı tutacağız gene. Şimdi eski sanayinin olduğu yeri.
Evet.
Öztürkler bize 303 liradan verince buraya hemen aldık 100 dönüm. Oraya inşaatı ilk taşınan 60'ta biz olduk.
Evet.
56'da kuruldu.
Evet.
60'tan sonra döşemeciliği daha çoğalttık. Yanımızdaki işçiler 5 kişiydik, 15 kişi oldu. Ondan sonra
Şehrin bir diğer işletmesi ise Büyük Cami'nin kuzeyinde Akçakoca Caddesi'nin ve Yeşilyurt Oteli'nin hemen yanında bulunan tütün işletme yeridir. Bugünkü valilik binasının olduğu yerde tekel binası olarak bilinen tütün deposunun bulunduğu anlatılmaktadır. O dönemde pazarlama imkanlarının kısıtlı olması ve gelişmiş bir ticari sistem bulunmadığından ticaret istenen seviyede değildir. Genelde ticaret bölgede yetişen ürünlerle ilgilidir. Örneğin fındık, kereste, hayvancılık ürünleri.
Çiftçilik yapmaktadır Düzce halkı. Pancar, tütün, mısır, buğdaydı. O zaman fındık yok, eseri yok.
Anladım.
Bir köy bir köyü baktığı zaman evinden görebiliyordu. Ağaç diye bir şey yok. Buğday biçildi mi herkes birbirini görebiliyor, köyden köye konuşuluyordu. Düzce'nin içinde asfalt yok. Stabilize çakıl taşlarıyla yollar yapılıyordu.
Çamköy'ünde elektrik olmadığı zaman işte büyüklerimizin demet dediği, denk dediği, tütünü dizdiği zaman işte yeşiller, kırmızılar, kırıklar şeklinde dediğini aynalarımız vardı. Altlarına girerdik. Tütün aynaları. Onlar evin arkasına doğru bir samanlık dediğimiz yere dizilirdi. Gündüz sererdik diyelim ki aynayı kururdu. Ya, gecede diklerdik, ittirirdik. Çocuktuk, altında oynardık. Ben onlara yetiştim. Çocuk olarak yetiştim.
Tütün vardı, dediğiniz gibi mısır vardı, buğday vardı.
Fındık o zamanlar.
Fındık o kadar bilmiyorum ama fındıklık vardı mesela. Ama tütün vardı. Şu an hiç tütün ben görmüyorum, duymuyorum. O zaman gerçekten tütüncülük bayağı geçim kaynağıydı.
Tütünler gelirdi şeyden, müstahsilden. Orada istife yaparlardı, denk yaparlardı. Öyle giderdi tütün fabrikalarına. Tekel tütüncülük Düzce'de bütün mahalleler tütündü. Yani tütünün şeyi çok, işçiliği şeyi çoktu. Bir sene sürerdi onun tütünün şeyi. Bir de pis şeyliydi.
Kokuyor yapar.
Hatta tütüncülük için hastane yapıldı, verem hastanesi yapıldı. Tütün işte vereme bile şey yapıyordu, sebep oluyordu.
Ticarethane sahipleri genelde tek ürün satmazlar. Bakkaliye ürünlerinin dışında meşrubat, sebze ve meyve satarken bir manifaturacı emlak kerestecilik ve nakliye işlerini yapabilmekteydi. Düzce'nin ticari faaliyeti içinde önemli bir yer tutan işportacılar ise yiyecek maddeleri, tuhafiye, hırdavat, manifatura veya hazır giyim satarlardı. Perakende satışların içinde Sümerbank'ın önemli bir yeri vardı. Ucuz ve kaliteli mal satan bir kuruluş olarak halk tarafından benimsenen Sümerbank, 1956 yılında İstanbul Caddesi üzerine açılmıştı. Bu dönemde İstanbul'dan gelen kaliteli kumaşları satan Bedrettin Çelika, Tevfik Benekay ve Fahri Göynük'e ait 3 dükkan bulunurdu. Bu dükkanlardan alınan kumaşlar beğenilen modelin resimleriyle terziye götürülerek diktirilirdi. Düzceli kadınlar modayı gazetelerden, dergilerden takip ederdi.
Şeyde Gaziantep Caddesi'nde nalbantlar falan vardı. Eskiden atlara nalbant falan çakılırdı. Namık Kemal Okulu'nun yanındaydı yani. Evet. Kerestecilik çok ileriydi Düzce'de. Yani Türkiye'nin her yerine kereste giderdi buradan. Kaplama fabrikaları çoktu. Parke fabrikaları çoktu. Yani ağaç işçiliği Düzce'de çok ileriydi. Bölgenin konum olarak bölgenin pazarı yani Düzce.
Esnaf da mülayimdir Düzce'de diğer taraflara göre. O zamanlar yerli çoktu. Birbirini tanıyan senetsiz, sepetsiz, sözle, şeyle mal verilirdi. Şu gün getireceğim dedi mi diyen de gününü geciktirmezdi. Çok güzeldi o günler, çok güzeldi. Biz senedi sepeti sonradan öğrendik.
Bizim çocukluğumuzda bir Muhabank diye bir şey vardı. Burhan onu bilir, duymuştu. O zaman banka 2-3 taneydi burada. Herkes en güzel tarafı güvenerek parayı esnafa veriyordu. Esnafa veriyor, esnaf yazıyor. Esnaf onu işletiyor. Sen yardım lazım oldukça esnaftan alıyorsun.
Sümerbank şimdiki belediye binasının tam karşısındaydı. Faruk Dokumacı'nın dükkanı var. Onun biraz daha berisindeydi. Herkes ucuz diye oradan bir şeyler almaya giderdi.
Fakat ben kendi şahsıma çok üzülüyorum tabii. Yani 1324'te bu şehir fethedilmiş. Baktığın zaman 700-800 yıl burada bir oluşum var, burada bir şehirleşme var, bir tarih var. Ama elimizde bir iğne yok. Buna çok üzülüyorum.
Tabii Düzce'nin bir geçiş noktası. Burası Küçük İstanbul diyoruz biz. Her ırktan, her çeşit insan var. Kozmopolit bir yer burası. Ama ben Düzce'yi seviyorum. Benim anım şöyle. Ben Düzce'den 3 gün ayrıldım, özlüyorum. Neyin özlüyorum dersen ben Düzce'yi özlüyorum. Yani özellikle bir yerde özlediğim yok. Ama ben diyelim ki sizi özlüyorum. İşte sokaklarını özlüyorum. Ben Düzce'den 3 gün ayrı durayım. İnanın özlüyorum.
Düzce'miz her yönüyle güzel. Türkiye'nin en yeşil bölgesi. Yani yaşanacak yer ama.
Evet, bu bölümün sonunda diyoruz ki beni bu şehre bağlayan bu şehrin yaşanmışlıkları, anıları mı?